Hepiniz arkadaşlar ile beraberiz arkadaşlar. Bugün J B L Partybox Encore'un inceleme videosuna hoş geldiniz. Ve mikrofonuyla. O zaman tuşlarından başlayalım arkadaşlar. Şurada güç düğmemiz var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şurada da Bluetooth şeyimiz var. Tuşumuz. İşte bass boost tuşumuz var arkadaşlar. Şöyle bass boost'u kapatayım bir. Şu an kapalı modda arkadaşlar. Eğer bastığınızda ışık yandıysa birinci modda arkadaşlar. Birinci kademede. Şimdi ikinci kademede arkadaşlar. Ben birinci kademede kullanmanızı tavsiye ederim. İkinci kademe bayağı hönkürüyor arkadaşlar. Şurada da ışık modlarımız var. Şu an gördüğünüz birinci mod. İkinci mod. Üçüncü mod. Dördüncü mod. Beşinci mod. Bu da flash anlamına geliyor yani. Şimdi kapalı modda geldi. Şuradan sesi azaltıp şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Şurada da power. Yok power diyorum ya. Şurada da oynatma şeyimiz var işte. Buraya basıyorsunuz. Müzik oynuyor mesela. Ya da kapatabiliyorsunuz. Şurada da mikrofon ayarları var. Mikrofonu e, ayarını kontrol edebilmek için ilk önce mikrofonu açmanız lazım. Görüyorsunuz. Şu an üstte ayarları geldi. Şu mikrofonun sesini ayarlıyor. Ne kadar ses çıkacak. Şu bası ayarlıyor. Şurada tizi ve ekosunu ayarlıyor. Mesela Allah çok fazla ses çıktı. Şu an mesela hoparlörden duyuyorsunuz sesimi. Hatta biraz uzaklaştırayım, bayağı ses çıkıyor. Ya da mesela arkadaşlarınızla parti yaparken falan arkadaşlar e, alacaksınız ağzınıza, toplayın lan buraya diye bağıracaksınız. E, bu sayede öyle işte yani bayağı iyi işe yarar bu mikrofon. Neyse mikrofonu kapattım şimdi. Arkasına bakalım. Şöyle göstereyim. Oğlum bir oturabilirsem sandalye ikide bir dönüyor. Heh. Bakın şurada bir tane arkadaşlar şeyimiz var. Güç kablosu girişimiz var. Hatta güç kablosunu göstereyim şimdi size bir dakika. Gördüğünüz gibi güç kablosu burada. Prize bağladım ben. Şimdi gücü bağlamak için buradan şey sokuyorsunuz. Sokabilirsek. Soktum ben. Şu an şarj oluyor gibi gözükmesi için şuradaki çizginin, yani oğlum parmak gel. Heh. Şuradaki çizginin yanıp sönmesi gerekiyor. Buradaki şey gösteriyor. Ee, ne kadar şarj kaldığı gösteriyor arkadaşlar. Evet, şarja taktık. Ve arkadaşlar hoparlörü kapatınca şöyle bir özelliği var. Mesela şu an kapattık hoparlörü.
Kapatınca şurada turuncu ışık yanıyor. Ve yarım sönüyor işte, şarj oluyor diye gösteriyor. Şimdi biz açalım. Oturdum. Şuradan arkadaşlar. Evet, açıldı, gördüğünüz gibi ses geldi. Şurada da şey gözüküyor. Bir dakika arkadaşlar. Şurada da arkadaşlar e, şarkı açtığınızda basın e, hava çıkış şeyi var işte. Buradan mesela bas havası çıkıyor. Şurada da bir dakika yine. Şurada da arkadaşlar. Şurada kapak var bir tane. A U X girişi, U S B girişi. Buradan telefonunuzu falan bağlayabiliyorsunuz şarj etmek için. Şurada da arkadaşlar çift hoparlör kullanıyorsanız ikisini birleştirmek için şey yapabiliyorsunuz. Ama sadece party box'larda geçerli büyük ihtimalle bu. Bu kapaklar niye yapılıyor diyerseniz arkadaşlar, eğer hoparlöre su sıçrarsa ee, orada aradan su girmesin diye şey yapıyorlar. Şuradan su girebilir diyorsunuz ama bu böyle düz düz gitmiyor arkadaşlar. Şöyle biraz yukarıya doğru gidiyor buradaki boru. O yüzden su girmesi biraz zor oluyor. Şöyle çevireyim. Şu an dönüyor, görüyorsunuz. O zaman bas testine başlayalım. Şimdi arkadaşlar e, basın hava çıkışını anlamak için şuraya bir kağıt koydum. Koydum işte. Buradan hava çıkacak, onu göreceğiz şimdi. Bass boost'ta bir yaptım arkadaşlar. O zaman şimdi başlayalım. Arkadaşlar sesi de yüzde elli yaptım. O zaman şimdi başlatalım. Daha evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkasını göstereyim. Arkadaşlar bir tık o neydi oğlum, ne oldu lan kağıda? Kağıt çarpıldı. Bir dakika. Alttaki bantları söktüm. Şimdi deneyelim. Çalıştırıyorum. Arkadaşlar bayağı bir bası var. Görüyorsunuz zaten. Şundakini de sökersem ne olur? Bir tane şeyle. Bakalım. Sökebilirsem. Ben şimdi bir tanesini söktüm, öyle yapalım. Buradan bayağı hava çıkıyor, görüyorsunuz zaten. Bass Boost iki yapacağım. Şu an Bass Boost ikide. Evet, hönkürüyor bayağı. O yüzden bas olmuyor. Oğlum bayağı oynuyor lan kağıt.
Tamam lan şöyle dur biraz. Ön tarafını göstereyim. Evet arkadaşlar, bası çok fazla. Yani kulağınıza sanki bir arabada böyle camı kapatırsınız ya, onun gibi bir baskı yapıyor kulağınıza. Bayağı fazla yani. Şöyle tekrar bağlayayım. Oğlum bayağı titriyor lan. Ne oluyor oğlum ya? <laughs> Şimdi şunu sökelim. Ve uygulamasına geçelim. Evet arkadaşlar. Bu J B L Partybox e, uygulaması arkadaşlar. Siz Google'a, işte Google'a diyorum ya. E, Play Store arkadaşlar J B L Partybox yazacaksınız arkadaşlar ve uygulaması çıkıyor. E, sonra buradan Connect Bluetooth diyeyim. Şu an bağlanıyor buna. Gördüğünüz gibi bağlandı. Hazırlanıyor diyor şu an, görüyorsunuz. Lan yüzüm gözükecek. Ve burada şarj durumu gözüküyor. Görüyorsunuz yüz yirmi, yüzde yirmi dört şarj varmış. Buradan modları var, ışık modları. Mesela şu an rock. Şu an Burak'ta. Şunu alacağım. Bunu alınca şuradan işte görüyorsunuz zaten, göstermiştim ben videonun başında. Burada da şeyler var. Mesela şu daireyi kapatabiliyor. Şöyle yapayım. Bakın mesela basacağım ya. Bak bastım. Görüyorsunuz ortadaki daire kapandı. Sonra yandakileri kapatabiliyoruz. Sonra flash modunu kapatabiliyoruz. Şu üstteki flashları yani. Ha, ben hepsini açacağım şimdi. Şuradan ışıkları ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu an pembe gözüküyor ya. Bunu sadece sadece yani sadece mavi yapabiliyoruz. Buradan equalizer var. Mesela bas, tiz, yok. Bak bas, orta tiz şeyi var. Şuradan bası arttırıp azaltabiliyoruz. Lan oğlum şunu şuraya al. Heh. Orta yankı yapıyor biraz daha. Tiz de tizliğini ayarlıyor işte. Şurada bass boost'tan ayarlayabiliyoruz. Ve şurada da şarkıyı şey yapabiliyoruz. Oynatıp şey yapabiliyoruz. Şurada da sesini ayarlıyoruz. Bu ne oğlum, tırnağıma bir şey takılmış. İşte D J şeyleri var, sesleri var. Tıkladık ya. Mesela bak. Şuna tıklarsam. Sonra diğeri.
Böyle bir şey var. Şu dördüncüye tıklıyorum. Şuna tıklıyorum. Köpek sesi diyor. Like diyor. Şu, bu. Şu ne lan?
Ready. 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 Ready.
Böyle bir şey. Sonra buradan karaoke F X diyor. Yani zaten bu. Ay sesi full yaptım yanlış. Geri gel. Lan geri gel. Bunun tablet de bayağı yavaş. Şu sesi azalttım. Karaoke F X'e gireyim. Şuradan bası treble şeyi ayarlayabiliyorsunuz işte. Zaten şeyi vardı üzerine görüyorsunuz şöyle tuşları. Button settings diyor. White show button diyor. Yani buradan bazı modları kaldırabiliyorsunuz. Support diyor falan. Virus T V S. İşte bende bunlar olmadığı için gösteremiyorum şu an. Ee, başka göstereceğim bir şey kalmadı büyük ihtimalle. İşte hoparlör böyle. Hatta şu, şu tableti şu an şarja taktım. Görüyorsunuz arkadan. Neyse bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi bay bay.